Selam, bugün sizlerle beraber Car Parking'de nasıl daha hızlı para kazanılır, nasıl daha kolay para kazanılır bunu az da olsa göstermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman hadi videoya geçelim. İlk olarak, günlük oturum açma ödüllerinden başlayalım. Burada toplam 14 gün boyunca oyuna giriş yaparak para kazanabilirsiniz. Burada ise, oyunun bize verdiği günlük görevleri yaparak hem coin hem de para kazanabiliriz. Toplamda 100.000 oyun parası, 50 coin kazanabilirsiniz. Burada ise, oyunun level kısmında bulunan, ilk görevi tekrar tekrar yaparak 1000 oyun parası kazanabilirsiniz. Şimdi ise oyundaki burgerleri 200.000'e alarak sabit bir gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Şimdi ise, oyunda bulunan hediye kutularını videodaki gibi toplayarak para kazanabilirsiniz. Oyunda toplam 88 hediye kutusu var. Bunların hepsini toplarsanız, yaklaşık 2 milyondan daha fazla para kazanabilirsiniz. Oyundaki telefonda bulunan meslekleri yaparak para kazanabilirsiniz. Bu meslekler sırayla, polis, gişe görevlisi, taksicilik, tırcılık, kargoculuk. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim. Sonda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.